Ama kaybetmeyeyim. Ben Mehdi olmadan önce ee, Türkiye'de yaşayan bir İtalyanken yani nasıl anlatayım? Evliyaları falan izlerdim. Ben de ruhban gibiydim. Anladın mı? Ruhbanlar gibi. Dünyadan elimizi ayağımızı çekiyorduk falan. Onlar yani ruhbanların etkisine girmiştim. Yani gerçek dinle ruhbanlık farklı. Rabbim Kur'an'da söylüyor bunu. Onu da doğru düzgün beceremediler diyor. Beni, bu ruhbanlar beni nasıl söyleyeyim, paganlar mı diyeyim, papazlar mı diyeyim, Hristiyanlar. O filmlerde falan beni bir Obi-Wan'laştırdı yani. <laughs> Bir kenardan uyduk öyle. Ama keriz uyandı arkadaşım. Kur'an'da her şey daha farklı. Yani Hristiyanlıkla Müslümanlığı karıştırma. Hristiyanlık nasıl bir şey onu anlatacağım. Bir örnek vereceğim şimdi. Hristiyanlık arkadaşım. Şimdi yaşadığınız budur. Mesela e, şimdi yerini hatırlayamayacağım. Hafızadan hatırlıyorum. E, yani günah konusu. Üstünlük takvadadır ruhban yaklaşımı. Dikkat et. Halbuki Kur'an'da ne diyor biliyor musun? <laughs> Eğer diyor. Takva yani günahtan kaçma anlamında. Günahtan kaçınma. Aman günah işleme. Aman aman. Ruhbanlık bu. Ruhbanlık. Gerçek İslam'da ise Kur'an'da ne diyor bak. Günahların dağları aşsa benden ümit kesme. Bu ayetti galiba. Yanlış olmasın. Hatam kusura falan. Ya bir hatırlatı da. Ya hadiste ya da ayetti. Ama ayet, asıl emin olduğum ayeti söyleyeyim bir dakika. Hadis olabilir diyor. Yoksa ayet mi? Neyse bakarız. Ee, şöyle anlatayım. <clears throat> ee, yeni kalktım da. Yarım saat falan oldu ve hmm, biraz ee, yani düzensiz yaşıyorum da. Ee, biraz sersemliyorum, bir durdurayım bir dakika. Ee, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırız. Sigara da mekruhtur. Yani sana zarar verdiği için yani sadece iyiliği yok, kötülüğü de var. Kalbini öldürür. O yüzden çok içmemen gerekiyor. O yüzden mekruh. Yani içmesen daha iyi. Ama bazısı için iç, içse çok çok daha iyi. İşte kardeşim sigarayı bıraktı. Ama zina eden biri oldu. Yani belki de ben de öyle olacağım. Bilmiyorum.
Neyse. E, günahlar, ha günah konusu. Of, dağıldık biraz. Şimdi günah, e, Allahu Ekber. E, günah konusu, takva. Yani hadisin Hristiyanın yaklaşımı ne yaklaşımıyla Rabbinin yaklaşımını karşılaştır, onu demeye getiriyorum. Yani Müslüman ol, Hristiyan olma, ruhban olma. Günah işlemesen diyor bak ayette. Eğer siz günah hiç günah işlemeseniz böyle hep dirersiniz böyle. Sizi helak eder, yerinize günah işledikten sonra benden özür dileyecek kullar yaratırdım diyor. Bak, biri Hristiyanın yaklaşımı, biri Müslümanın yaklaşımı. Kur'an'ın yaklaşımı, Rabbinin yaklaşımı. Doğruyu görebildin mi? Niye doğruyu anlatan diyorlar bana, anladın mı şimdi? Hristiyan yapılmaya çalışıyorsunuz çocuklar. Ve Hristiyanlaştıkça da kin dolu oluyorsunuz. Neden? Çünkü Hristiyanları dost edinen Müslümanlar olarak Maide elli biri aşmış olmaktan dolayı Maide on dört ve altmış dörtteki lanetlere yakalanıyorsunuz. Ve sonra da birbirinizi kinle öldürüyorsunuz, tamam mı? Türk, Kürt. Mehdi sana gerçeği anlatıyor işte. Gerçek bu. Kin lanetine yakalanıyorsunuz. Neden? Hristiyanlıkla Müslümanlığı karıştırıyorsunuz. Oyuna getirilmişsiniz. E, tatilleriniz bile pazar günü. Kilise günü. Ayarlanmış. Ki lise. Bak. Ki lise. Kilis. E. <laughs> Yani e, kilise kiliseciler kurmuş Türkiye'ye. <laughs> Çan Kaya. Anladın mı? Değiştirme, değişime uğratılmışsınız. Yani nasıl söyleyeyim, lisanınız Hristiyanca, Hristiyan toplumununkine, dininiz de Hristiyanlığa benzetilmiş, Hristiyan olmuşsunuz. Önce Müslüman olacağız. Çünkü Rab ne diyor? Ee, Yahudi ve Hristiyanları dostlar edinmeyin diyor. Onlar seni dost edinecek. Sen onları değil. Onlar senin peşini bırakmayacak. Ya bu cennetik adam diyor. Bu iyi adam, ben bunu izleyeceğim. Bırakamam diyecek. Sana katılacak. Sen ona değil. Sen e, nasıl söyleyeyim? <clears throat> Sen örnek olman gerekiyor yani. Sen ona hayran olmayacaksın. Gidip uçak versene abi ya. Abi uçak ver ya. F on altı ver de şu gariban Kürtleri öldüreyim ha. Hadi be canım ya.
<laughs> Ya da Ermeni'yi öldüreyim. Ha? Peki asılı. Hı. Yardımcı oluyor. Bir uçak ver canım ya. Diyorsun canım. Komik olmuyor. Sen Müslümansın. Müslüman görünüyorsun en azından. Ama aslında Yahudi misin yoksa İlker Başbuğ gibi? Ha? İlker Başbuğ yakalandı. <laughs> Bak görünmüyor. <laughs> Ağlama duvarında resmini yakaladılar Twitter'da. Pek görünmüyor arkadaşım. Müslüman ol İlker kardeşim. Gerçek Mehdi benim. Moşaya diye biliyorsun beni. Ağlama duvarında ağlamayı bırak. <laughs> Gülmeye başla. <laughs> Yani Tevrat yakılıp yeniden yazılmış. Tamam mı İlker Başbuğ? Mehdi'ni izle, Moşaya diye bildiğin Mehdi'dir. Doğruyu anlatıyorum sana işte. Kur'an'ı kabul et. Muhammed'in son peygamber olduğunu kabul et. Çünkü adam burada. Anlattığı adam benim. <laughs> Mehdi benim. Evet. Uyarıyoruz işte. Ha, günah konusu. Ee, Müslüman olacaksın. Kur'an'ı kabul edeceksin. Günah konusunu devam edeceğiz bir dakika. Bu kritik bir şey ama. Ee, Yahudiler lanetli, şöyle söyleyeyim, geçmiştekiler lanetlenmiş. Allah cimri dedikleri için. Maide altmış dörtte yazıyor. Ve İsa'yı, Meryem oğlu İsa'yı öldürdükleri için. Öldürme, pardon, öldürmeye çalıştıkları için. Öldürdük demelerinden. Kız, e, peygamberi öldürdük ve onu yendik falan filan demişler. Halbuki öldüremediler diyor. Anlatıyor. Öldüremediler, onu asla öldüremediler diyor. Ama ben katımı aldım diyor. Ayet işte Kur'an gerçekleri söylüyor. Kur'an'ın Kur'an'ı getiren Muhammed'in ispatı da burada. Top sende arkadaşım. Ben seni uyarıyorum. Mehdi benim. Ha, günahları işte ha, ruhbanlığı bırak diyorum. Günah işleyeceksin tabii ki. Debelen işte beter olursun. Yani kaçarsın, kaçarsın, kaçarsın. Bu e, e, emir e, günahtan kaçalım ho, ho, ha, derken helak olursun. Bak ne diyor? Günah e, ayette. Siz günah işlemezsiniz. Sizi helak eder. Sizin yerinize günah işleyen kullar yaratırdım diyor. Sonra benden özür dileyecek Kur'an. Onlar sizin gibi de olmazlar diyor. Ayet var. Bak Kur'an'ı oku arkadaşım. Kur'an'la Müslümanlığa dön. Hristiyansın şu anda. Tamam mı? Anlayabildin mi espriyi? Yani şu anda Hristiyanlaştırılmış bir toplumdasın. Heh. Obi-Wan da bir Hristiyan değil miydi? Bunu da kurtaracağız işte. Güce tapınma. Gücü yaratana tapın diyeceğiz. <laughs> Hmm. Evet.
Yani helak olursun arkadaşım. Günah tabii ki bir mecbur kaldığın bir bazı ufak tefek ya da büyük günahların olabilir. Özür dileyeceksin. Helak ederim diyor. Dikkat et. Yani günahtan kaçayım derken helak olursun. <laughs> Ayete göre. Müslüman ol, papazlığı bırak. Hı. Günah tabii ki olacak. Ama sonra peşine özür dileyeceksin. Yani şartları iyi değerlendireceksin. Rabbim ben şu şu sebeplerden bu hale düştüm. Ben özür diliyorum. Beni affet. Beni yolundan ayırma. Diye yalvaracaksın ona. Evet. Böyle yapmazsan diyor. <laughs> Ayet var ya. Kur'an'dan daha güzel söz kim söyleyebilir? Ayet var, ayet. Günah işlemezsen diyor, işleyecek başka kullar yaratırım, seni helak ederim diyor. İyi anla. Ayetleri iyi okuyun. Yani günahlar tabii ki olacak. Yani düşe, düş, yani ben düşmeyeceğim, hep ayakta duracağım mı? Dersen direnirsen ezerim diyor. <laughs> Düşeceksin ve benden özür dileyeceksin diyor. E, bunu demek istiyor. Evet. E, Rabbine büyüklüğü, büyüklenmeyeceksin yani. Günahtan kaçıyorum deyip büyüklenmeyeceksin. Her şey onun iradesinde oluyor sonuçta. Hı. Özür dilemeyi de bileceksin yani. He. Hı. Evet, hadislerin bak işte bu videoda neyi anlatmaya çalıştım? Hristiyan, Hristiyanlık da işte Hristiyan gibi olmuş Müslümanla gerçek Müslüman arasındaki farka bak. Papaz hadisi okuyanla Kur'an okuyan arasındaki farka bakınca işte yobazlar, gericiler dediğiniz onlar oluyor işte. <laughs> Hristiyanlar, Hristiyanlar pardon. Müslüman. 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 <laughs> Evet, Hristiyan. O gerici yobaz dedikleriniz Hristiyan. Siz Müslümandan korkmayın. Müslüman Kur'an'ı bilir. Adaletli olur. Hata yapmaz. Kolay kolay Rabbine sığınır çünkü. Rabbim yanlış yaptırma. Hata yaptırma. Bizi Hristiyanlardan yapma. Onlar yolunu şaşırmışlar. Biz Kur'an'da birleşip sana geliyoruz. Sen, sen de birleşiyoruz de Kur'an'da. Sen de birleşiyoruz. Ee, eğri büğrü kitaplardan sana sığınıyoruz de. Evet. Ve böylelikle gerçeği yakala. Gerçek bir Müslüman ol. Hristiyanlıktan kurtul. Evet, teşekkür ettim kardeşim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, var ol. Hı. Ve birisi sana güzelce bir şey getirdiğinde teşekkür et. Rabbine de teşekkür et. Kuluna da eyvallah sağ ol de, gönlünü al. Evet. Ve kaldı ki bana ikram eden cennette ikram görsün demiştim. Farkında değil. <laughs> Genetik olduğunu ispatlıyor kerata. Neyse. İkram etti bana ya. Kahve içiyorum şu an. Ee, evet, güne pasta ve kahveyle başladım. <laughs> Hmm, ya sakal ben de seviyorum, bayılıyorum, süper ama işte cilt dayanmıyor ki. Bir neyse Bepantol mu ne? Bir şey sürdüm de biraz düzeldi gibi. Bu kolayca toparlanmaz yani, bir, bir, iki, bir iki gün sürer. Çünkü aylar, belki bir aydan fazla oldu tabii sakal böyle. Hmm. Maalesef cildim katlanamıyor. Ha, kesin arıyor. Yobazlardan olamadığım gibi <laughs> sakallı da olamıyorum. İşte o Mehdi benim, sakalsız Mehdi. Tanıyabilen katılsın, takılsın, yobazlardan, bağnazlardan Allah'a sığınsın. Bak onları şu an Atatürk'ün kurduğu Hristiyanvari bir ülkeye düşman olmuşlar. Halbuki bunlara gerek yok. Sen demokrasi zaten e, şeriat gibi. Sen sadece adaleti, iyiliği sağlasan, Allah'ın kitabını da meclise alsan ve onun hükümlerini de eklersen, karışık gibi bir şey. Hristiyan gibi mi olur bilmiyorum ama yani Allah kabul edilecek arkadaşım. Kur'an, İslam bir numara yapılacak. Yani o hakim olacak. <clears throat> Onun emirleri dikkate alınacak. Ama hadis, hadisler demiyorum, dikkat et. Hadisler kirli durumda. Bana deccal dediniz. Hatırlatayım. Mehdi benim sakalsız Mehdi. Sakal seviyorum. İspatladım ama Obi-Wan gibi oldum. Ben bir baksana. Bir önceki videolara bak. Severim. Yakışıyor. Uf. En iyi fotom çıktı be. Şu an profilimdeki en iyisi oldu. Sakal severim. Yakışıyor bana ama işte cilt kaldırmıyor. Ne yapayım kahretmesin. Sakalsız Mehdi o yüzden takılıyoruz. Allah affetsin. Bir dakika süre doluyor. Yani demek istediğim yobazlığı bırak belki. Escort olayına belki ben de sıcak bakabilirim yani. Hmm. Çünkü ayak olmak istemiyorum ya. Ayet var. <laughs> Ee, Mesut yani onu sonra konuşuruz. Bu süre doluyor bir dakika. Yani sapıtıp kendi kızına sulanacağına üç beş kuruş ver de git bir eskorta rahat da arkadaşım. Dört kadar, dörde kadar Rabbin izin veriyor. Bu yobazlar, Hristiyanlar yüzünden garip, sapık durumlara düşme. Tamam mı? Dört kadın hakkın var. Kur'an vermiş, Rabbim vermiş sana. Hı, hoşça kal. Dört kadın hakkın çalındığı için eskort serbest. Hoşça kal.